Sevgili öğrenciler, eğitim öğretim
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ilk döneminin sona ermesi dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Bütün öğrencilerin karne heyecanını paylaştığını belirten Başkan Altay'ın açıklaması şöyle. Bütün dünyayı etkileyen koronavirüs pandemisi nedeniyle okul sıralarından uzak, yüz yüze derslerle eğitimlerinize devam edememenizin burukluğunu hep birlikte yaşadık. Geleceğimizin teminatı olan siz yavrularımız pandemi tedbirleri kapsamında uzaktan eğitimle de olsa yoğun tempoda geçen bir dönemi geride bıraktınız. Hepinize verimli vakit geçirdiğiniz bir tatil dönemi diliyorum. Özellikle sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu bu dönemde bol bol kitap okuyarak kişisel gelişiminize katkıda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Pandeminin bir an önce bitmesini ve okul koridorlarında çocuklarımızın cıvıl cıvıl seslerini duymayı hepimiz özledik. İnşallah aldığımız tedbirlerle bir an önce salgından kurtulup çocuklarımızla okul sıralarında hasret giderdiğimiz günlere bir an önce kavuşuruz. Bu süreçte fedakarca çalışan tüm değerli öğretmenlerimize ve velilerimize de emeklerinden dolayı teşekkür ederim.